Evet.
Sebebi ziyaretimiz belli vallahi. Yeliz biliyorsun benim karım olur. Onur'u istemeye geldik.
Lan Marul.
Aynen.
Aa!
Marul.
Abi sen demedin mi seni isteyeceğiz diye?
Yeliz senin aile dostun.
Karı mı dedi?
Mef de benim aile dostum.
Yeliz seni Onur'a istemeye geldik biz.
Tamam.
Yani kimden isteyeceğiz ben onu anlamadım.
Benden isteyeceksin.
Ya kimden isteyebilirsin şu anda şu yayında?
Mef'ten isteyebilirim doğru.
Ha, 3 numara.
Yeliz biz seni Onur'a istiyoruz Mef'ten.
Mev.
Kaç soru sor Mef. Öyle
Bize
Mev.
beni hemen verme.
istiyoruz seni.
Mev.
Yeliz seni bize istiyoruz Onur'la. Onur'un yanına.
İlk olarak şeyi sor. Kaçıncı karısı olacağım? Kaçıncı kumayım?
Düşüncem yok. Ben evlenmeyi asla düşünmüyorum.
Abi ne oldu ya? Nereye gitti?
Aa, stüdyoyu terk etti.
O zaman Marul, kalk Marul. Ha iste benden vereceğim. Marul iste benden vereceğim.
Canlı yayında stüdyoyu terk etti.
Marul iste benden vereceğim.
Aa.
Vereceğim Marul. Yeliz.
Yeliz ben seni Mef'e de isteyebilirdim yani her şey normalken. Diyorum, Mef verdi bitti. Oley.
Yazıklar olsun. Onur abi.
Bir dakika, ben 10 saniye gittikten sonra kim aldı?
Ya kim aldı ne ya?
Hayır, ne olduğunu anlamıyorum. Ne oldu?
Yok biz de dans ediyorduk canım kankam. Biz de seninle beraber çılgın.
Yok, ben benim de namert arkadaşlarımı iyi tanıdığım için benim ihaleye kim çöktü onu sordum.
Ben kimseye gitmedim Onur, merak etme. Sana da gitmedim.
Tamam, onlar denemiştir yine hiç olmazsa. %100 eminim bu yaşananlardan.
Marul'a da gitmedim. Mef'e de gitmedim, sana da.
Hiçbir şey yapmadık ki biz dans ettik çılgın dershane.
O 4 saniye içinde Marul mu istedi Mef mi onu merak ediyorum.
İkisi de. <laughs>
Evet. Bravo.
Ben istedim mi Yeliz? Aa.
Bravo.
Yalan söyle.
Ne var ya, siz dost gibi dostsunuz be.
Ben Marul'a dedim, manyak mısın?
Üçümüz bir otoparkta oturalım.
Hayırlı olur.
Şahin Ağa gibi ben konuşalım böyle mangal yakıp dostluk hakkında. Gerçekten dostsunuz lan siz. Helal olsun.
YouTube video.
Ceza değil, ceza yapmaya geldik biz buraya.
Mef'te şimdi gidelim.
Cezayı yaparken cezalıydı.
Mef'te geri gidelim Gökçe'ye bacım desin.
Tamam hadi. Yeliz'ciğim öpüyorum seni.
Ya bir dur ya. Ne oluyor Marul?
Yeliz yengem görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi bay bay Yeliz.
Of, çok sert gitti bu sefer. Kapıyı tam kapattı. <laughs> Ne oldu?
Birader şaka yaptık da abartı artık kapıyı çok
<laughs>
Hadi al hadi.
Al Gökçe'yi al.
Ya adam senin tepkilerin ne güzel ya.
Gökçe bacım da hızlıca girer girmez Mef. Biz de Marul'la tepki verelim.
Ha PK'da ben diyeyim o PK'da.
Girer girmez de.
Bacım kusura bakma PK'dayım.
Oo!
Aa!
Hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the
Allah!
Allah'ın özgüç mü abi?
Bu bak.
air.
Buna çok güzelsin desem bu kadar sevinmez ki abi.
Gökçe sana bacım dedi.
Evet.
Evet duydum.
Hoşuna gitti Gökçe'nin de.
Niye bu kadar mutlusun? Neden bu kadar mutlu oldun bundan?
<laughs>
Sizin tatlılığınıza bakıyorum, hareketlerinize.
He? Az önce Yeliz'i bana istedik. Ama ben hariç herkes
Ne oldu?
Abi neler olmadı ki?
ihaleye ortak oldu.
<laughs>
Yeliz ne dedi?
Yeliz.
Ya, öyle devam ettik yani.
Ne diyebilir Gökçe? Biz istersek alırız. Dediğimizi alırız.
İstersek alırız biz. Biz bir transferi istersek alırız.
Onur'a istedim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Aziz Başkanım, Aziz Başkanım sonuna kadar arkasındayım.
O ben öyle bir babanın oğlum ki. Evet. Alırım.
Tamam köpekler sizi.
Alırım. Alırım. Ben birbirini istersem alırım.
Bak. Başkanım ne yaptı o?
Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Benim adım Nuran. Tamam mı? Nuran benim adım.
Oha be.
Evet.
Oha be.
Benden isteyeceksin Gökçe'yi. Ben de 101 oynuyorum o sırada.
Neler duyuyorum Onur Bey, neler duyuyorum Onur Bey.
Ben o sırada 101 oynuyorum bunlar istemeye geldiğinde. O kadar
Annem nasıl kahkaha?
Hazırlan gel. Şimdi ben Marul'la konuşuyorum. Marul sen Gökçe'den hoşlanıyorsun tamam mı?
Ben Gökçe'nin babası mıyım?
Sen <laughs> Gökçe'yi Marul'a isteyecek kişisin. Ne olduğunu sen karar ver. Onu sana bırakıyorum.
Ben Gökçe'nin neyim?
Sen benim aile dostumsun.
Evet.
Benden isteyecekler Gökçe'yi sana. Tamam mı? Evet. Evet. Oğlum bak bu kızı kaçırmayalım ha. Böyle yağlı bağlı fırsat bir daha gelmez. Tamam mı?
Kafaya koydum.
Annem ne derse o.
30 yıldır hayatında ilk defa bak.
Kafaya koydum istiyorum.
İlk defa kız eli tutacaksın 30 yıl sonra. Bu fırsatı kaçırma.
Kafaya koydum istiyorum babu.
Tamam ben sana alacağım oğlum. Dur bekle. Bekle bir daha. Alacağım abi. Alacağım oğlum ben sana ne zaman almadım oğlum.
Babu, vallahi almadan Diyarbakır'a dönmem.
He? Hoş geldin.
Yeminime Kur'an istiyorum.
Tamam oğlum alacağım oğlum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. <laughs>
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya. Siz?
Onur kalbi sakat olmasın. <laughs>
<laughs>
Ya aynen öyle lan. Bunlar <laughs> İskandinav göçmen İzmir.
İyi misiniz?
No, İzmir. İzmirli İzmir. İzmir, İzmir.
Peki bunlar kim?
Ama istemedeyim arayacağım.
Gökçe. Gökçe.
Mabo, hadi isteyek de gidek lo.
He tamam bekle dur lan kudurdun mu hayvan? He.
Mabo, hadi alalım da gidelim.
Tamam dur lan. He.
Baba bunlar ne ya?
Oğlum. Bizi küçük düşürme ha.
Hangisi senin kızın?
Biz kızını istemeye geldik. <laughs>
Tamam bizi küçük düşürme ha burada. Evet.
Hadi alalım da gidelim ha.
Oğlanın tedavi işlemlerini karşılayabilir.
Benim kızı istemeye geldiniz öyle mi?
İzmir'de Torbalı'da galericilik de yapıyoruz aynı zamanda.
Aynen öyle. Anlat.
Baba, oğlan ne iş yapıyor?
Alanya Mahmutlar'da dövmeciyim. <laughs>
Dövmeli erkeklere falan veremeyiz Gökçe.
6 aydır beraber yaşıyoruz, anladın mı?
Evet evet. Evet. Dövdü.
Evet.
Senden de böyle bir erkek bekliyordum zaten.
Ne? Dövme yaptırmış.
Gün zaten ya.
Dövme yaptırmış.
Bro.
Evet.
Nerene yaptırdın kız dövme? Ne oluyor?
Ayağının altına Emin yazdırmış. Evet.
Emin emin adım atıyor herhalde bu kıza.
Evet. Aynen öyle. Bravo Mef. Evet.
Oo, ben şaka yaptım.
Tamam uzatma yeter cezanı yap.
Ne?
Marul. Alayım mı kızı?
Aa.
Güzel konuşun.
Alalım.
Alayım mı almayayım mı?
Alalım şu kızı ya.
İstiyor musun? Bak aslan gibi oğlum var görüyorsun.
İstiyorum ya.
Aslan gibi.
Delikanlıca istiyorum be. Gel.
Aslan. Madem ki gençler birbirleriyle çok ortak noktaları var görüyorsunuz. Bunlar çok iyi anlaşır.
İstiyorum ablam be. Hadi be verin de kurtulalım kızı be.
Evet. Madem ki gençler böyle bir karar almış. Allah ikinizin de belasını versin inşallah.
Ay evet.
Allah mutlu etsin. Verdim gitti lan.
Ay evet ya hadi ver şu kızı be, ver bir adam.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Bana şunu ceza verseler yapmam anasını satayım.
Ne de duman ama.
Abicim kendine çok bak.
Hadi.
Bu adam hemen gidiyor ya. Beyler bu ülkenin şeyi çıktı. Yani kimin eli kimin cebinde belli değil. Sen bu rujun kodu ne?
Aynen öyle beyler.
Ne yapacaksın? 18. <laughs> Biri biterken öbürü de başlar. Vermesin Allah.
Abi ne olur kapat ya.
Tamam bu ne bu? Bu ne müziği? Son yaz müziği. Herkes yazdı birader.
Hmm.
Ve Mefse'nin tepkine baktım. Çok esrarengiz bir tepki verdim ben bu müziği açınca. Neden?
Tutuluyorum kardeşim, tutuluyorum, anlamıyorsun. Bu müziği açmayın diyorum. Ona aşık olmak böyle başlı başına böyle katlime ferman. Belki bir ihtimal derdime derman.